Abi diyordun adam olamadın adam olamadın. Bak ne güzel asker oldum kocaman böyle.
Efe, ben sana asker olamazsın demedim ki. Ben sana adam olamazsın dedim.
Abi şöyle hemen atlayalım, ben çok heyecanlandım, dayanamayacağım, atlayacağım.
Oğlum dur dur, bak burası çok yüksek ha, buradan bir düşersek Allah şaftımız kayar, ben sana diyeyim.
Abi ben gidiyorum.
Lan oğlum! Efe bak atladı.
Mükemmel bir atlayış.
Buradan bir düşersek şaftımız kayar.
Abi canım çok sıkıldı ya.
Ne yapalım Efe?
P U B G'ye girek mi? Uçağından düşek mi? Çorbasından içek mi? Hey kardeş gel girek. Girek girek gel girek. P U B G'ye de gel girek.
Ne oldu, ne gördün?
Sana hayatta başarılar abi, ben gidiyorum.
Oğlum bak beni direkt sattı ya. Nereye gidiyorsun? Dur bakalım ne varmış şurada.
Selamun aleyküm.
Olan lan lan. O ne öyle? Ben nasıl tek yedim?
Abi bak ne buldum. Çok tatlılar.
Aa harbiden.
Anne. Lan ne annesi? Ben sizin olsa olsa babanız olurum. Nasıl anne olayım, ben erkeğim. Tamam baba. Abi kaç.
Bak bak nasıl peşinden geliyorlar. Efe anneleri oldun.
Abi yürü git ya. Kapat kapat.
Ne oldu, ne gördün?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum oğlum, ne gördüğünü bilmiyor musun sen? Dur bakalım ne görmüş bu? Lan! Allah!
<laughs>
Lan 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 kurtarın beni, kurtarın. Lan! Ya böyle kardeşim olur ya. Gidiyor düşmanların arasına atıyor beni.
Aha.
Ne oluyor lan?
Telefon çalıyor.
Efe onu yenebilirsin. Bütün gücünle saldır.
Zombi şimdi sana buradan bir vuracağım, uçacaksın, iyi izle. Al bakalım. Ah Allahu Ekber. Ah ah vurma, tamam özür dilerim. Ah şaka yaptım şaka.
Efe tedaviyi buldum. Bu son şansımız. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım, inşallah iyileşiriz. Aha bir şeyler oluyor. İyileşiyorum.
Evet abi iş bende. Şimdi izleyin bakalım arkadaşlar. Nasıl abi uyandırıyorum. Sakinleş, kankalarla tatilde.
Bu sesler de ne böyle ya?
Sakinleş.
Allah lan lan ne oluyor, ne oluyor?
Nektar möder, möder.
Oğlum dur, yapma yapma, şarkı söyleme. Ah, bir an kabustayım sandım, gerçekmiş. Efe şarkı söylüyormuş.
Arkadaşlar, Kaan ve Efe'nin durumu gerçekten çok kötü. Onlara yardım etmeniz gerek. Yoksa ölecekler. Eğer onları kurtarmak istiyorsanız video like atıp kanala da abone olun. Video ne kadar çok like gelirse Kaan ve Efe de o kadar kurtulabilir. Hadi bakalım, acaba bu video kaç like gelecek?